Uzun zaman sonra aranızda olmak şerefini, olmak sevincini yaşıyorum. Onu öncelikle belirteyim. Bu akşam da Baki Dedem herhalde 3 haftadır ben ilkine katılmıştım Hızır'la ilgili söyleşisinin. Zannediyorum 3 hafta devam etti. Ondan sonra bu 4. hafta. Bu konuda tekrar Baki Dede'nin o güzel anlatımlarıyla bize Hızır konusunda, Hızır Dede konusunda geniş bilgiler aktaracak. Teşekkür ediyorum ve sözü kendisine veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum Osman Hocam. Öncelikle cümlenizi gündeki hak, ehl-i beyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Geç Musa boyutunu, Hazreti Musa boyutunu işledik. Bugün ise Hazreti Hızır boyutu ve Kehf suresinde birkaç ayeti dile getireceğiz. Önce bir Hızır boyutuna bakalım. Hızır an ile geçmişi, hali, geleceği, var olayları, bu olayların içindeki bütün olasılıkları bilme, görme boyutun olma mertebesi. Bir kişinin Hızır boyutuna gelebilmesi için kalp gözünün, kalp kulağının, kalp hissiyatının kesinlikle açılması gerekiyor. Hızır var olan bütün olayları, bu olayların arkasındaki hakikati bilme mertebesi. Eğer ki sadece Hızır'ı bir düşünürsek biz Hızır olayını belli tarihte yaşamış bir nebi olarak anmaktan öteye gidemeyiz. Peki hepimizde ve bugün 8 milyar insanda Hızır'a nasip olan ilm dün denilen ilim mevcut. Hepimizde mevcut. Eğer ki ağaç elma çekirdeğinden çıkmış, kendisinde bana getirecek bütün çekirdeklerde ilk çekirdeği bulunduruyorsa, hepimizde de ilk çekirdekte bulunan bütün hakikat, bütün ilim, bütün irfan, bütün hikmet de mevcut. Hızır boyutu demek bir insanında bulunan ilm-i ledüne vakıf olması demek. Biz ne zaman ölmeden önce ölüp, dirilip Hızır noktasına, mertebesine geldiğimiz zaman Hızır Aleyhisselam'ın gerçekleştirmiş olduğu bütün mücüzatları ve kerametleri de gösterme noktasına gelebiliriz. Hızır boyutu görünenin ardındakini Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle, hikmetiyle bilme yetisi. Hızır seyri sülük ile varılması gereken menzil, irşat edilecek insan-ı kamil mertebesi demek. Hızır beş fiziki duyudan çıkıp, bunun üstüne çıkıp manevi beş duyuyla manevi alemi olayların arkasındaki sebebi bilme mertebesi. Hızır afağın ardındaki enfüsü, halk aleminin ardındaki hak aleminde işleyen bütün hakikati bilme bilgisi. Hızır ikrar edilen ve ikrarında durma noktası. Şöyle ki, eğer ki bir insan haksal gerçekliğe, irfana, hikmete ulaşmak istiyorsa kesinlikle ikrar boyutundan geçmesi lazım. Çünkü Hazreti Musa Hazreti Hızır'a ikrar ile söz veriyor. Hazreti Hızır diyor ki, Sinan var olan bu bilgiyi almaya müsait değil. Aslında burada Hazreti Musa'ya söylemiyor. Şer'i ehline, avama, nadana. Ama dikkat ederseniz Hazreti Musa çok üstün bir mertebeden en aşağı mertebeye gelerek bizim var olan konumumuzu dile getirerek bizim halimizi bize göstermekte orada. Yoksa Hazreti Musa bu olaydan, bu hakikatten, bu gerçeklikten haberdar. Haberdar olmayanları haberdar etmek için naz niyaz dedikleri bir olgu gerçekleşmekte. Ve biz avamlar, nadanlar, kendini bilmeyenler, cahiller, daha sonra kalp noktası uyandıktan sonra haksal gerçekliğe ulaşma noktasında eyleme geçtiğimiz zaman bu eylemin adı ikrar oluyor. Yani sözleşme, ikrar söz demek. Eğer ki Hazreti Musa ile Hazreti Hızır arasında bir sözleşme, ikrar olmamış olsaydı ikisinin yolculuğunun olmasının da mümkünatı yok. Kehf suresinin başındaki ayetleri bir sonraki programda açıklayacağım. Ama bugün Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde var olanın ardındakini bilme sırrını beyan etmeye çalışacağız. Ve Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinin 70. ayetinden başlayacağız. 82. ayetine kadar buradaki var olan gerçekliği dile getirmeye çalışacağız.
Ve Hızır dedi ki, bak eğer bana uyarsan ben sana kendisinden bahis açıncaya değin hiçbir şey hakkında bana soru sormayacaksın. Eskide ikrar verip bir mürşid-i kamile bağlanan kişi ya bir yıl ya 3 yıl hiç soru sormazdı. Bakın çok ilginç bir şey. Hiçbir soru sormazdı. Sebebi ne? Muhabbetlere katılarak, muhabbetleri dinleyerek soracağı soruların zaten cevabını alacaktı. Ama dikkat ederseniz günümüzde çok değişti. Günümüzde diyoruz ki sorabildiğiniz kadar soru sorun, sorgulayın, sorgulamadan hakikati bulamazsınız. Eskide dergahlarda ikrar olduğu için zaten soracağı soruları ikrar içinde, muhabbet içinde cevaplarını bulabiliyorlardı. Ama bugün ve bu çağ sorgulama çağı. Bu sorgulama olmadan biz bizdekini bulmamızın mümkünatı yok. Ama sorumuzun cevabını bilebilmek için sorunun cevabını bilecek birini bulmak lazım. Eğer ki sorumuzun cevabını bilme noktasında bilen bir kişi yoksa sorumuz tekrar edecek. Sorunun bittiği yer insanın kendisini bildiği yer. Sorunun artık sorulmayacağı nokta insanın hak ile hak olduğu nokta. Damla damlalığını bilirse denizin ne olduğunu bilir mi? Bilir. Çünkü damlanın niteliği denizdeki bütün niteliklerdi. Yani var olan damlalardaki bütün nitelikleri içermekte. O zaman insan kendini bildiği zaman Cenab-ı Hakk'ın ilm-i ilahisinde bulunan bütün hakikatleri de bilme noktasına gelecek. Arayışımız kendini bilenden kendimizi nasıl bileceğimiz noktasında bir yolculuğa girmek. Bunun adı seyri sülük. İki, melamet hırkasını giymemiz lazım. Yani melami dediğimiz levvame nefsinde kendisini kınayarak, nefsini kınayarak, kötülüklerini kınayarak kınanmayacak hale gelebilmek. Bakın kusurluysak kınanacak haldeyiz. Kusursuz isek kınanacak bir şeyimiz kalmamış demektir. O zaman kusurlu olanın kusursuz olabilmesi için Hızır Aleyhisselam'ın ilmi ledününden, bengi suyundan, abu hayat suyundan içmesi gerekir. Ama abu hayat suyundan içebilmek için çeşmeyi bulmak lazım. Çeşme ne demek? İnsan-ı kamil demek. İnsan-ı kamil Allah'ın çeşmesidir. Çünkü insan-ı kamilin dilinden çıkan Cenab-ı Hakk'ın kelamından başka bir şey değildir. Onun için Necm suresinin 3. ayetinde Hazreti Peygamber için şöyle diyor. O kendiliğinden konuşmaz. Kimle konuşur?
Hak'la konuşur. Hakkın diliyle konuşur. Ayetlerimize devam edelim. 71. ayette ikisi birlikte yola koyuldular. Yol kelimesini duyduğumuz an bilin ki seyri sülükteyiz. Bilin ki nefis terbiyesindeyiz. Bilin ki biz menzile gitmek için yola koyulmuş ve o menzile ulaşma noktasında bir çalışma, bir gayret, bir arayış, bir bilme, bir görme noktasında hareket etmekteyiz. Bir süre sonra gemiyi deliverdi. Kim deliyor? Hızır aleyhisselam. O ilmi ledünü almış genç insan. Musa dedi ki, içindekilerini boğmak mı için o gemiyi deldin? Vallahi korkunç bir iş yaptın. Dikkat ederseniz Hazreti Musa söz vermişti. Hiç soru sormayacaktı. Birinci sorusunu sordu ve Mürşid-i Kamil Pir'e karşı çıktı. Bu kimi anlatıyor? Bizi. Sabırsız olan talibi, mühibi anlatıyor. Sabır yok. Eğer sabretse zaten işin içindeki hakikati beyan edecek. Çünkü insanı menzile, hakikate ve gerçekliğe götürecek olan sabrın kendisidir. Sabrı olmayan bir kişinin kendisini bilmesinin, ölmeden önce ölmesinin, haksal gerçekliğe ulaşmasının mümkünatı yok. Ve Hızır dedi ki, ben sana söylemedim mi? Sen benimle beraberliğe, arkadaşlığa, verdiğin ikrar noktasına dayanamazsın. Hazreti Musa devreye gidiyor. Unuttuğum için, unuttuğum şey için ne olur beni azarlama. Bu yaptığımdan dolayı da bana sakın zorluk çıkarma. Talibin hali şudur. Durmadan noksan işler, her noksanda tövbe edip Mürşid-i Kamil Pir'e ne olur beni kovma, ben seninle gitmek istiyorum. Çünkü hal bu. 74. ayette yine yola koyuldular. Bir süre sonra Hızır bir oğlana rast geldi, tuttu ve onu öldürdü. Musa dedi ki, tertemiz bir insanı bir cana karşılık olmaksızın öldürdün. Vallahi çok kötü bir iş yaptın. 75. ayette ben sana söylemedim mi? Sen benimle beraberliğe asla dayanamazsın. Şimdi şunu söyleyeyim. Hızır aleyhisselam bir çocuğun canını alıyor.
Musa Aleyhisselam burada karşı çıkıyor. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Osmanlı padişahları bu ayete dayanarak insanları idam ettirip canından alıyorlardı. Çok çirkin bir yaklaşım. Neden? Sen Hızır değilsin ki başkasının canını alasın. Bakın burada ayrı bir şey var. Nefis çocuğu ölmeden Rahman çocuğu doğabilir mi? Bir insan nefis çocuğunu öldürmedikçe Rahman çocuğuyla asla ve asla doğmayacak. Ölmeden önce ölmeyen adam da bir daha doğmayacak. O ölüler diyarına yolculuk edecek. Ölüler diyarında kurtulmanın tek yolu ilimle yeniden doğmaktır. Genelde Allah'ın nuruna gark olma diye veya da Allah'ın nuruyla nurlanmak diye bir söz duyarız. Aslında nur kelimesi üzerime ışık yağdı anlamında değil. Allah'ın nuru demek Allah'ın bilgisi, ilmi demek. Allah'ın ilmine ulaşan adam zaten nurlanmıştır. Neden? Bütün sorulara cevap bulmuştur. Karanlıktan çıkmıştır. Ama genelde nur, üzerimde ışıklar yağdı, nurlandım, ben hakikate eriştim. Sonra bir bakıyorsunuz söz çiğ, hal çiğ, davranış çiğ, nur yağmamış. Niye? Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle ilimlenmediği için sadece ve sadece gördüğü ışık hüzmesiyle kendisini Hakk'a erdirme noktasında kendi diliyle beyanatını söylemekte. 76. ayette Musa dedi ki, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık, yoldaşlık yapma. Vallahi öyle bir durumda benden ayrılmakta mazur sayılacaksın. Yani ayrılabilirsiniz. Ayetleri devam edelim. Sonra mana itibariyle diğer manaları tek tek açıklamaya çalışacağım. Buradaki sebep de şu: biz Kur'an'ı peygamberin anlayışı, peygamberin şuuruyla anlamadığımız zaman zahiri ulemanın anlayışıyla anlayıp adam öldürürüz. Sıkıntı var burada. Onun için Kur'an'ı Muhammedi şuur dediğimiz şuurla bizim anlamamız lazım. Muhammedi şuur ne demek? Genelde bir tarihte yaşamış bir peygamber olarak hemen algılıyoruz dikkat ederseniz. 570 tarihinde doğmuş, 8 Haziran 632 tarihinde Hakk'a yürümüş bir peygamber. Muhammedi şuur demek Adem'le Muhammed arasındaki bütün peygamberlerin aklı ve şuuru demek. Peygambere salavat demek, selamlamak demek sadece Hazreti Peygamber'i selamlamak değil. Peygamber hepsini cem ettiği için hepsine selam vermek demek. İşte biz bu idraka ve şuura geldiğimiz zaman çok güzel şekilde açılım yapma mertebesine gelmiş oluruz.
Yine yola koyuldular. Biraz sonra bir kente geldiler. Kent halkından yemek istediler. Ama onlar bu ikisini ne konuk ettiler ne de yemek verdiler. Orada yıkılmak üzere olan bir duvar gördü genç adam. Onu tuttu ve onardı. Musa, isteseydin buna karşılık bir ücret alabilirdin dedi. Hızır dedi ki, işte bu benim sizinle ayrılma noktam. Şimdi sana tahammül edemediğin, sabredemediğin olayların iç yüzünü anlatayım. Yalnız bir şey ifade edeyim. Hiçbir peygamber, hiçbir veli ben yaptım diyemez. Eğer ki kendine mürşidi kamil diyen, uyandım, şuurum açıldı, ben yaparım, ben bilirim diyen birini görürseniz hemen uzaklaşın. Bilin ki yalancının tekidir. Ki Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği ilimle ben ancak yapmaktayım. Bilin ki o adam iyi bir adamdır, aydınlıcıdır. Ama bir kişi ben biliyorum, ben yaparım, ben geleceği bilirim, ben size şifa veririm derse bilin ki sıkıntı. Hazreti İsa bile şifa verirken şunu diyor: Allah'ın izniyle. Çok ince bir detaydır bu. Hakk'ın izniyle. Güç ve kuvvet yalnız Allah'a aittir. Güç kuvvet sahibi bize kuvvet vermedikten sonra bizim bir adım bile atmamızın mümkünatı yok. Gemiden başlayayım dedi genç adam. Denizde işçilik yapan bir grup yoksulun da o gemi. Ben onu kusur hale getirmek istedim. Çünkü biraz ötelerinde bir kral vardı. Tüm gemilere zorla el koyuyordu. Bakın dikkat edin, başta bir gelmişti. Hazreti Musa karşı çıktı. Hazreti Hızır açıklama yapıyor. O gemi yoksul insanların da ve ekmeklerini onunla kazanıyorlardı. Ben o gemiyi kusurlu hale getirmemiş olsaydım, zalim olan kral o gemiyi onların elinden alacaktı, nafakalarını kazanmayacaklardı. Yalnız <laughs> bu gemi insan gemisi, haberiniz olsun. Hazreti Hızır zahiri gemilerle uğraşmaz. İrşad edenler insan denilen gemiyle uğraşırlar. Şeriat denizine bakın. Şeriat gemisine bineceksin. Tarikat denizine açılacaksın. Marifet dalgıcı olacaksın. Hakikat incisini bulacaksın. Şöyle ki buradaki seyri sülük, Burada geminin zedelenmesi demek, hepimiz kusurlu muyuz değil miyiz şu anda? Hepimizin beden gemisinde kusur var mı yok mu? Bak, göremiyoruz, duyamıyoruz, hissedemiyoruz. Neyle? Fiziki duyularla. Fiziki duyular boyutunda kalan adam kusurlu mu değil mi? Kusurlu adam. Manevi duyular geçen adam kusurdan kurtulmuştur. Burada aslında bu gemiden maksat Hazreti Musa. Hazreti Musa ne yapmıştı? En alt mertebede bizleri anlatmakta. Hep var mı? Var. İnci işte orası. İnciyi bulmak demek Cenab-ı Hakk'ın hakikatini keşfetmek, ifşa edip ortaya çıkarmak demek. 80. ayette oğlan çocuğuna gelince onun annesi ve babası mümin insanlardı. Çocuğun onlara zarar vermesinden, azgınlık etmesinden, inkara sürüklenmesinden korktuğumuz için biz o çocuğu alıp onun yerine Cenab-ı Hakk'ın daha salihlerden bir çocuk vermesi noktasında. Bir mürşid-i kâmil pir, talibindeki zalim çocuğu, nefis çocuğunu öldürmedikçe o talipte Rahman çocuğunun doğmasının mümkünatı var mı? Mümkünatı yok. Nefis çocuğunu öldürmeyen herkes zalimdir. Nefis çocuğunu öldüren herkes mazlumdur. O zaman mazlum olabilmek için bizim mürşid-i kamil tarafından irşat edip ölmeden önce bir daha ölmememiz gerekiyor. Eğer ölüyorsak diyorlar ki erenler, hayvansın. Canlar ölmez. Ancak ölmek hayvan mertebesine mahsus bir şey. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. İşin için bu söz erenler, evliyalar, hak ile hak olmuş, haksal güzellikleri ermiş o veliler tarafından beyan edilmiştir. Sonuncu ayet ve duvar o kentte yaşayan iki yetimin çocuğundu. Altında o çocuklara ait bir define vardı. Çocukların babası da hayır, hasanet, barış ehli olan bir kimseydi. Rabbim istedi ki o çocuklar erginliğe ulaştıklarında Rabbinden bir rahmet defineleri çıkarsınlar. Ben bunları kendi buyruğumun sonucu olarak yapmadım. İşte senin sabrettiği, güç ettirmediğin şeylerin iç yüzü. Dikkat ederseniz Hızır ben yaptım demiyor, farkında mısınız? Cenab-ı Hakk'ın izniyle yaptığını söylüyor. Şimdi gelelim.
İnsan beden duvarını sağlam örmeli. Çünkü bu beden duvarının içinde çok büyük bir hazine var. Eğer ki Cenab-ı Hak bize şah damarımızdan yakınsa gerçek hazine orası mı değil mi? Beden duvarının yıkılması demek, o çocukların o duvarı yıkıp hazineyi bulması demek bize anlatıyor. Bizim doğmalarımız var mı? Kötü alışkanlıklarımız var mı? Kişi kendi doğmatik duvarları yıkmadıkça, kötü alışkanlıklarını darmadağın etmedikçe içindeki hazineyi bulup çıkarmasının mümkünatı var mı? Yok. Onun için Hızır ve Musa kısası ve ikisinin iki denizin birleştiği yere gitmek demek, madde ile mananın birleştiği yerde buluşmak demek. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sadece şunu ifade edeyim. Bu sadece bu ayetlerle küçük bir boyut. Bu ayetlerin tam 7 tane boyutu var. Bugün sadece çok kısmi bir bölümü. Çünkü Kur'an 4 mana üzerine 7 boyutla ancak algılanan bir kitap olduğu için her şuur yükseldikçe ancak Kur'an'daki ayetlerin içerisindeki hakikatleri anlama mertebesine gelebiliriz. Yoksa ne olur biliyor musunuz? Bir ayet var. Müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün ayeti gelince IŞİD'ciler kendisi gibi olmayanları yerde bulup öldürüyorlar. Doğru mu? Müşrikleri nerede bulursanız öldürün demek dışarıdaki adamı öldürmek değil. Büyük müşrik bizim nefsimiz olduğu için nefsinin kötülüklerinin nerede çıktığını görürsen onu orada öldür ki kimseye zarar vermeyesin demek. Bakın boyutlar değişti. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.